Herkese selam, karma bir dil bilgisi sorusuyla karşınızdayım. Bakalım bizden ne istiyormuş? Bu cümle için aşağıdakilerden hangisi söylenemez şeklinde sorulmuş. Hemen bakalım. Önce hayretle sonra da dikkatle baktım karşımda dikilen kadına demiş. Yüklemi basit zamanlı ve geçişli bir fiildir. Hemen bakıyorum. Burada baktım ifadesi benim yüklemim. Baktığımda bu ifadeye ben bunun basit zamanlı mı birleşik zamanlı mı olduğunu nasıl anlıyorum? Şurada benim bakmak fiil köküm olacak. Arkasından görülen geçmiş zaman kip eki, arkasından da birinci tekil şahıs şeklinde çekimlenmiş. Baktım şeklinde. Baktığımda bu ifadeyi evet basit zamanlı çünkü üzerine ek fiil almamış. Geçişli bir fiildir. Bakıyorum ifadeye baktım. İçinde herhangi bir yerde benim bir nesnem var mı? Yok. Ben bu ifadenin geçişli mi geçişsiz mi olduğunu nasıl anlayacağım? Bu ifadenin önüne onu ifadesini getireceğim. Baktığımda onu ifadesini getirdiğimde anlamlı mı? Oraya bakacağım. Eğer anlamlıysa geçişlidir. Onu baktım şeklinde olduğu için bunun ben geçişli değil geçişsiz olduğunu biliyorum. Çünkü onu ifadesini getirdiğim zaman anlamsız. O zaman cevabım zaten çıktı. Fakat diğer ifadelere de bakalım. Karşıt anlamlı zaman zarfları kullanılmıştır. Ne zaman baktım dersem önce baktım, sonra baktım şeklinde zaman zarflarımı fark edebilirim. Bu önce ve sonra ifadeleri de karşıt anlamlıdır. O zaman ifadem doğrudur. Bağlaç ve edat vardır. Şurada sonra da ifadesi benim bağlacımdır. Evet, orada sıkıntı yok. Edat vardır dersem de dikkat ile aslında şu ifadem. Baktığımda orada da ile edatım vardır. Doğrudur o zaman. Devrik bir fiil cümlesidir. Yüklemim baktım. Bu ifade cümlemin ortasında devriktir. Bakmak da fiildir. Evet, fiil cümlesidir. Dolaylı tümleç sıfat tamlamasıdır şeklinde ifade verilmiş. Kime baktım dersem karşımda dikilen kadına benim dolaylı tümlecimdir. Nasıl kadın dersem de karşımda dikilen ifadesi kadın sözcüğüyle, kadın ismiyle beraber ne kurmuştur? Bir sıfat tamlaması kurmuştur. Şuraya da karşımda dikilen ifadesine de sıfat diyeceğim. O zaman dolaylı tümleç bir sıfat tamlamasıdır. Doğrudur. Bu durumda zaten cevabım A seçeneği olacaktır.